Müziği başlat. Hepsini dans ettireceğim.
Ayakta kalan son.
Ay.
Öyle
Kanka hepsi B site. Helal lan Özgür.
Burada.
Ya niye kırmıyoruz biz bu siktiğimi ya?
Kanka bir daha var, heal versene.
Dolduruyorum.
Aydın.
Senin için. Gözlerini kapatalım.
Dolduruyorum.
Av başladı. Dolduruyorum.
Ultisi öldü.
Burası.
Özgür arkan arkan arkan.
Bir düşman kaldı. Ne oldu? Yüzünüz düştü.
Seç, ne yapıyorsun kanka?
Yok oldu.
Abi kör at bari, kırmak isteyeceğim ama.
Öldü.
Hayır.
Bir düşman kaldı. Dört. Ayakta. Biri gitti.
Öldü.
Helal.
Güldük eğlendik. Ölme vakti.
Sol köşe, sol köşe.
Ne görecekler?
Çık çık. İki var, iki var, iki var.
Bariyerimi, bariyerimi, bariyerimi kırıyorlar.
İki var.
Bir düşman kaldı.
Sağ. Öz inme okuldan.
Bir düşman kaldı.
Ne yapıyorsun amına koyayım ya?
Abi öldürmeyin adamları.
Sarı sarı kendini kör etti.
Bir düşman kaldı.
O da orada sarıda.
Solundayım. Beni kaldır, oyunu kazanacağım.
Yukarıda yukarıda Özgür. Özgür kaldı mı?
Arkanda geldi lan, arkanda.
Son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Harbi mi?
Sağlık be senin. Oğlum aim bot musun be?
Yapmayın ama ya. Helal. Helal. Penta sal, penta sal, penta sal.
Sağdım kanka da vurursun inşallah.
Alıyorum ha. Alacaktım az daha yani.
Hadi siktir.
Vurmasan alacaktım.
Ya yardıma geldi, ben de öldüm.
Bir tane daha var.
Longa kur, longa kur, longa.
Yok edemezsiniz.
Jet'i kaldırdı ultili diye.
Spike yerleştirildi. Düşman yerde.
Ay bir işe bak.
Sen de mi izliyordun?
Eee iğrenç amına. Bir tane daha var.
Bir düşman kaldı.
Bir tane daha var. O da orada. O da orada.
Ayakta kalan son oyuncu.
Bence soldan.
Burası.
Kanka hepsi site'a girmişler.
Ölü bir tane. Bir tane daha ölü. Bir tane daha ölü.
Nerede?
Left side, left side.
Helal beyler, helal beyler.
Şifacı indi.
Kim onda göre?
Bakıyorum buna koş.
Yakınmış ya.
Onu da ben.
Düşman yerde.
Helal.
Bıçaklandı.
Helal.
Düşman görüldü. Dolduruyorum.
Yakın geldi.
yetmiş sekiz vurdum.
Düşman kaldı.
Lop. Can çekemedi.
Helal.